Duttan da nefret ettim. Kiraz da daha güzel.
Keşke demeseydim.
Hayvandır oğlum öyle deme.
Ben hiç görmedim tutuyor erkek fareyi. Öyle güzel
Kedi de yok ki pisi pisi pisi.
Uğraşma.
Baka baka iyi he görüyor.
Ye oğlum ye.
Tadı şeker. Ağzına tadıyla. Bütün gücü ne çabuk yiyor. Düşmeye de düşmüyor abi ha.
Götürün 14'lüyü.
<laughs> Döndü bize doğru gitti oldu tamam.
Ulan ne şey parası Seyfo?
Yüzsüz var ya.
Ver.
Bugün wow, yol yukarı çıkarken gezen fare gibi.
Hoca telefon.
Adam, adamın gözü bizde ha.
Hoca telefonunu konuşturma da. <laughs> Hep aynı işi yapıyorsun bize. Telefonu şey yapıyorsun ya.
Şuraya baksana ya. Ehe, ehe.
Hey gidi yeni kedi de.
Öyle, öyle kendini yemez
Fare kendi rızkını yiyor. Oraya kadar çıkıyor.
Kediden nefret ettim.
Yıkayacaksın değil mi? Burada senden hızlı yiyor.
Dişleri var demek ki.
Şöyle yani.
Tınlamıyor. Sen nasıl güvenliksin oğlum? Fare bile korkmuyor. <laughs> Sen kimi korkutacaksın?
Yapma.
Üniforma yok ya üstüne alamıyor.
Taşlı
Temiz fare oğlum o. Güzel fare.
Nasıl? O adam tehlikenin gelmeyeceğini anladı.
Evet ana bir tane taşı at. Taşıyla beraber iner aşağı.
Ey de Hasan Hoca. Buna bir operasyon yapayım.
Aman Hasan Hoca güzel telefonum var.